Sabah olmuş. Ah, elimi yüzümü yıkayayım. Ay bu güzelliğim. Ben miyim bu ya? Gidip elimi yüzümü yıkayayım. Bugün hava çok güzel gözüküyor. Yüzmem lazım ama ilk önce dışarıda bir kahvaltı harika olacak. O zaman hemen giyinip dışarıda kahvaltı etmem lazım. Aa, evet, bunu giyeceğim. Bunu ben daha yeni almıştım. Çok güzel bu kıyafet. Ben çıkacağım o zaman, hemen çıkıyorum. Ay ben telefonumu unuttum ve çantamı unuttum ya. <laughs> Ne kadar unutkanım. <laughs> Çantamı şuraya koymuştum. Tamam. Şimdi telefonumu da koyalım cebime. Telefonum neredeydi benim? Aa, nereye koydum ki ben? Şimdi aklıma geldi. Buradaydı. Evet, hadi içine koyduk gitti. <laughs> Doğru, bir şey daha unutmadım. Anahtarımı da cebime koyayım. Anahtarımı da ben hep burada tutuyordum. Buradan düşmüyor asla. Tamam, artık çıkalım. Kilitleyelim kapıyı da. Tamam. Ay hava harika gözüküyor. İnsanlar da dışarıda zaten. Evet. Ah, dur, bir şey unutmadığımdan eminim. Yok tamam, bir şey unutmamışım. Evet, arabama doğru gidiyorum. Arabamı da çok seviyorum. Kahvaltıcı zaten, yani restoran direkt yakında. Çok güzel. Ay saçım dağınık ya. Of benim şu kafam. Dışarı yiyeceğim. Merhaba. Merhaba. Ben dışarıda yiyeceğim. Tamam. Menünüzü getiriyoruz hemen. Tamam. Aa, menü geldi bile. Çok hızlı bunlar. Menüde neler varmış? Kahvaltılık, salatalık. Ben kahvaltılık alacağım. Tamam.
Teşekkürler. Ya ben şu kahvaltıya bayılıyorum buna ya. Çok lezzetli. Oh, tamam, bitti. Ben arabamı unuttum ya, ne yaptım? Bir şey unuttum. Ben bittim. Hemen kartımı şey yapıyorum. Ay, kartım neredeydi? Buldum. İyi günler. Görüşürüz. Ay, ben nereye gitsem acaba? <laughs> Bilmem. Ay evet, oraya gitmezsem olmaz. Durdu. Ben de şuraya park edeyim. Arka tarafa park edeyim. Merhaba. Ben bir milkshake alabilir miyim çilekli? Tamam, teşekkür ederim. Aa, hazır çıktı. Çok teşekkürler. Kartı hemen yapıyorum. Tamam, iyi günler. Bay bay. Ay, bugün çok enerjiyim ya. Araba. Ay, biraz gezeceğim ya. Araba gitmeyeyim. Ay, biraz şöyle gezsem iyi olur. Araba geliyor mu bakayım? Yok, gelmiyor. Hı, oradan da gelmiyor, geçebilirim. <laughs> Şimdi tekrar bakalım. Bakayım, gelmiyor. Oradan da gelmiyor. O zaman ben buradan geçecektim zaten. Gelmiyor. Oradan zaten hiç gelmez. Bir daha bakalım. Yok, gelmiyor, tamam. Evet. Ay, havuz da harika gözüküyor ama benim evimdeki havuz daha güzel. Burayı çok seviyorum. Ah, hava karardı ya. Biraz daha gezsem ya. Ben biraz daha gezeceğim.
Ay 2 gün sonra okul başlıyor ya, of. Ben arabaya geri dönüyorum ya. Çok yoruldum. Ay ben mezarlıktan geçmek istemiyorum. <laughs> Ay. Ya ben şimdi tek tek oradan geri mi yürüyeceğim ya? Çok uykum geldi benim. Hiç akşam yemeği yesim yok. Ya bu niye okula geliyor bu saatte ya? Hem bugün okul yok hem de akşam. Ya şuradan geçelim. Araba yok. Araba geçiyor mu? Yok. Ay bu da bitti, çöpe atarım evde. Ay iyi ki ya yakın oturuyorum yani. O kadar çok yorulmuşum ki. Yani süremiyorum. Ay kim niye orada arabasını bırakmış? Ay bugün kendime bir şey alsam yeter. Ben bir pizza alacağım. Sepet alayım ben. Küçük, küçük. Tamam. Merhaba. Merhaba. İyi, iyi günler. Direkt şuradaki çöpe atayım. Attım. Tamam. Ay artık gideceğim ya. Çok yoruldum. <laughs> Kapıyı açayım. Kapıyı açtım. Çok uykum geldi. Aslında hiç yemek yesim yok. Anahtarı şuraya koyalım. Şu burada kalsın, ellerimi yıkayayım. Ve sonra ya rahat bir şeyler yiyip hemen yemek yiyecek ya. Çok açım.
Ah, tamam, ellerimi yıkadım. Şimdi çantamı bırakayım hemen. Tamam, hadi rahat bir şeyler. Evet, tamam, hadi artık yeme zamanı. Evet, pizzam. Yani. Ay şiştim. Yatacağım artık dişlerimi fırçaladıktan sonra. Diş fırçam nerede benim? Direkt fırçalayacağım. Evet, artık ışığı kapatıp yatma zamanı geldi. Çok yoruldum. Ay sonunda yatabildim.